İstiyorum. Çok özür dileyim.
Tabii. Buyurun.
Ee, mitinglerdeki kalabalıklardan bahsediliyor. Ciddi bir katılım olduğundan söz ediliyor.
Tam da onu söyleyecektim ben de.
Sizler e, işin içindesiniz. E, fakat işi şuraya bağlamak istiyorum. Anket şirketlerinin bununla ilgili olarak manipüle ettiği ile alakalı iddialar var.
Heh.
Neler söylemek istersiniz efendim? Özellikle bunu merak ediyoruz.
Bu birbiriyle iç içe zaten. Adeta matruşka gibi açtığınız zaman içinden o çıkıyor zaten. Açıyorsunuz yine benzer bir durum. Bakın, mitingler bu işin kitleselleşmesi dedik. Kitleselleşmiş hali dedik bu geçtiğimiz yıl dört Eylül'den beri başlayan on üç aylık süreçte. Şimdi burada tabii bu süre zarfında e, bu anlamda miting de olmadığı için acaba bir parti miting yapsa ne kadar kalabalık toplanır? M H P yapınca ne olur gibi bir takım sorular vardı kamuoyunda. Oysa biz hem teşkilatımıza hem de gittiğimiz yerdeki vatandaşlarımıza zaten güveniyorduk ve e, bu kalabalıkların olacağını bekliyorduk. Ve bu kalabalıkların aynı zamanda biraz evvel işaret ettiğiniz anket şirketlerinin algı operasyonunda parçalayıp atacağını biliyorduk. Nitekim tam da dediğimiz gibi, düşündüğümüz gibi oldu.
Enteresan açıklamalar da geldi çünkü bununla alakalı bazı şirketlerden
Tabii şimdi bakın, bazı anket şirketleri artık işi o kadar abartmıştı ki bu anket şirketleri özellikle iki siyasi partinin, C H P'nin ve İ P'in neredeyse maaşlı personeli pozisyonunda, bunların toplantılarına açık açık katılan, bu partilerin genel başkanlarını kapıda karşılayan veya protokolde öne oturan, onların açıklamaları karşısında adeta o partilerin fanatik birer taraftarı seçmeni gibi alkışlayan, işte tezahürat yapan falan durumdalar. Ve bunlar anketler yayınlıyorlar. M H P işte e, böyle e, ilkokul çocuğunun bile gülüp geçeceği oranlarda gösteriyorlar. E biz buna alışkınız aslında. Bu anket şirketlerinin çoğuyla maalesef aramız hiç iyi olmadı bizim. Uzun yıllar boyunca ben bin dokuz yüz doksan bir yılından beri, on beş yaşından beri hemen hemen bütün anketleri, partileri, siyasi seçimleri takip eden, etmeye çalışan biriyim. E, ortaokul, lise yıllarından itibaren. E, çok iyi hatırlıyorum. Yani bugüne kadar M H P'nin oylarını bırakın tutturmayı, yakın gösteren bile bu doksan bir, iki bin yirmi iki, otuz bir yılda inanın tek tüktür.
çıkmadı diyorsunuz.
Genellikle de anket şirketlerinin ortalamasının iki katı oy alır M H P.
Evet.
Ama biz yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinden önce öyle anketler gördük ki M H P onların gösterdiğini
yüzde dört gösteriyor.